Türkiye'de askeri gemi inşa eden en önemli sivil tersanelerden biri olan Anadolu Tersanesi'nin inşa ettiği askeri gemiler birçok ülke tarafından talep görüyor. GİSBİR'in de üyelerinden olan ve Katar donanması için inşa ettiği dört adet çıkarma gemisini aynı anda teslim ederek bir ilke imza atan Anadolu Tersanesi, adı açıklanmayan bir Afrika ülkesiyle iki adet çıkarma gemisi tedariki için kontrat imzaladı. Gelişmeyi resmi sosyal medya hesabı Twitter üzerinden duyuran Anadolu Tersanesi, gemilerin iki sene içinde teslim edileceğini duyurdu.